Öncelikle şunu bilelim. Hani şöyle bir soru sorduğunuzu biliyoruz. Fatih Sultan Mehmet Han'ın gözdesi ikinci Beyazıt miydi? Biz ikinci Beyazıt dönemini Cem Sultan olayı, Şahkulu isyanı, Yahudilerin kurtarılması ve denizlerdeki fetihler olmak üzere dört ana başlıkta irdelediğimizde sorunun cevabını görürsünüz. Bir defa ikinci Beyazıt, hani ikinci Mehmet'in düzenlemediği, düzenlediği bir kanunname-i Ali Osmani var. Ona göre devlet padişahındır anlayışı. Yani kim tahta önce oturursa padişah olur. İkinci Mehmet'in ani ölümü üzerine bin dört yüz seksen bir yılında gerek Amasya'daki ikinci Beyazıt'a gerekse Konya'daki Cem Sultan'a elçiler gönderilmişti. Fakat Cem Sultan'a gönderilen elçilerin yolda ölmesi üzerine Osmanlı tahtına ikinci Beyazıt geçer. İkinci Beyazıt'ın lakabının Sofu olduğunu unutmayalım. İkinci Beyazıt'ın tahta çıktığında bir yükselme dönemini duraklama devri yaşandığını söyleyebiliriz. Yani bize sınavda sorsalar deseler ki yükselme dönemi, duraklama devri hangi devir? İkinci Beyazıt. Ama neden? İkinci Beyazıt döneminin duraklama olarak değerlendirilmesinin nedeni bir babası ve diğer tarafta oğlu ve torunu, önce Yavuz sonra Kanuni'ye göre çok aşırı fetihlerin olmaması. Bundaki en temel nedenlerden bir tanesi de Cem Sultan olayıdır. Cem Sultan kardeşiyle bir mücadeleye girişmiş ve bu mücadeleyi kaybetmiştir. Cem Sultan önce Karamanoğullarına, akabinde Memlüklülere, daha sonra da Şen Şövalyelerinin çağrılması üzerine Rodos'a gitmiştir. Fakat Rodos şövalyeleri de daha sonra Cem Sultan'ı Papa'ya göndermişlerdir. Bu ne demek? Cem Sultan meselesi Osmanlı Devleti'nin bir iç meselesi iken daha sonraki süreçte dış sorun haline gelmiştir. İşte bu yüzden ikinci Beyazıt döneminde aktif bir dış siyaset izlenememiştir. Cem Sultan bin dört yüz seksen bir yılından bin dört yüz doksan beş yılına kadar Osmanlı Devleti'ni meşgul eden konudur. Hatta Cem Sultan'ın cenazesi bile bu anlamda çok önemli sorunlara ne yapmıştır? Neden olmuştur. İkinci bir meselemiz Şahkulu isyanı. İkinci Beyazıt döneminde Anadolu'da Şii propagandası yapan İran merkezli Safavilerin desteklediği Tokat, Amasya ve Çorum civarında çıkan Şahkulu isyanı ikinci. Beyazıt dönemindeki önemli isyanlardan biridir ve bu isyanın bu kadar büyüyeceğini babasına bildiren Yavuz Sultan Selim Han'dır. Zaten Yavuz Sultan Selim döneminde Çaldıran Seferi'nin yapılma nedenlerinden biri de Safavilerin o uygulamış oldukları Şii propagandasıdır. Bu isyan bastırılacak. Bu arada ikinci. Beyazıt döneminde ne kadar hani yükselme döneminde duraklama yaşandı desek de Karadeniz'de Kili ve Akkerman kalelerinin fethedilerek güney-kuzey ticaret yollarının çıkış noktalarının Osmanlı Devleti'nin kontrolü altına alındığını, Modon, Koron, Navarin ve İnebahtı'nın fethedilerek Orta Akdeniz'de Osmanlı hakimiyetinin sağlandığını söyleyebiliriz. Tabi bu arada bu yerler fethedildiğinde Yahudilerle ilgili bir mesele çıkıyor ortaya. Bu da şudur: bin dört yüz doksan iki yılında Aragon Kralı ile Kastilya Kraliçesi'nin İspanya'daki Beni Ahmer Devleti'ne yönelik yaptığı o kıyımda Yahudiler Osmanlı Devleti'nden yardım istemişlerdir. İkinci Beyazıt da Kemal Reis'in liderliğinde bir donanmayı bölgeye göndererek Yahudileri oradaki katliamlardan ne yapmıştır? Kurtarmıştır. Değerli arkadaşlarım, böylelikle İkinci Beyazıt dönemindeki olayları da gözden geçirmiş olduk. Tarihe Sofu olarak geçen İkinci Beyazıt bu ünvanını dine olan düşkünlüğünden dolayı almıştır. İkinci Mehmet'ten sonra tahta geçen ilk padişahtır. Döneminde bir iç meseleyken dış sorun haline gelen Cem Sultan olayı, Şahkulu isyanı ve fetihleri olduğunu unutmuyoruz. Ve böylelikle bugünkü konumuzda da İkinci Mehmet döneminin hemen akabinde başlayan İkinci Beyazıt dönemini bitirmiş oluyoruz.